Şimdi e, biraz önce e, aslında e, tanımladığınız üniversiteyi e, dikey niteliği olan bir üniversite. E, biz butikliğimizi bu konuda e, korumaya çalışan e, bir üniversiteyiz. Şöyle ki nitelikli, girişimci, e, yetkin, e, uygulamaya önem veren bir araştırma üniversitesi olması ar- e, arzusundayız. Yani bu niteliklerde birey yetiştirmeyi, öğrenci yetiştirmeyi arzu eden bir üniversiteyiz. Bu noktada e, yatay büyümeye, yani niceliğe değil, niteliği e, temel misyon olarak edinmiş bir üniversiteyiz. Ha e, ne yapıyoruz bu noktada? Üniversitemizin içinde bulunduğumuz o yapının, Konya Pancar Ekiciler Kooperatifi'nin e, veya Konya Şeker e, dediğimiz o yapının uygulama alanlarının sağlamış olduğu avantajları kullanarak dünyanın neresine giderse gitsin tutunabilecek e, yetkin, nitelikli öğrenciler yetiştirmeyi arzu ediyoruz. Tabii bu öğrencilerdeki temamız bu tarım ve gıda alanında insan tipi, yani bir evrensel insan tipi yetiştirmeyi arzu ediyoruz. Bizim üniversitemizi genel olarak söyleyeceğim. Evet.